Günaydın. Allah'ım götüyle başıyla nasıl tepiştiriyor her yeri. Benim güzel kızım. Selam de kız. Kız selam de. Gırlamaya bak, sese bak.
Annem.
Ve selam. Hiç video çekme amacım yoktu. Şu an kamerayı elime aldım ve çıktım. Bir tane çocuk var yukarıda. Bak görüyorsunuz nah. Nah orada. Çok hırçın bir çocuk. Metin galiba kaval mı çaldı ne yaptıysa bebe sakinleşmiş. Onu çekmeye gidelim. Selam tatlım.
Selam.
Selam tatlım deyince sen cevap verince garip oldu biliyor musun?
Yine de selam. Ne yapıyorsun?
Selam. Selam şekerler. Hırlama. Hırlama. Çok tatlısın.
Az önce elimi ısırdı. Sercan da ısırdı. Elim nasıl acıyor biliyor musun şu an?
Evet. Orada bir ağızlık var.
Sakinleşti.
Annem çok güzelsin sen ya.
Çok gergin.
Lan golden çakması. Çok tatlısın ama. Kız çocuğu değil mi? Evet.
Dişi dişi.
Belli.
Böyle hani nerede? Çıkmış yok, pipimiş yok. Pipimiş nerede pipimiş? Hani pipimiş?
Suratından belli onun kız olduğu.
Ceku balım.
Merhaba. Merhaba.
Ceku balım mı bunun adı?
Ceku. Balımı ben.
Jacob balonu.
Ha.
Jacob oğlum. Jacob oğlum başka.
<laughs> Aynen.
Ceku bu. Balım bu.
Bayağı sakinleşti.
<laughs> Bu espriden sonra
Ya
Ne oldu?
gidiyorum.
sakinleştirme terapisine mi gelin? Bir şey yapmayacağız mı?
Genel muayenesini yaptığım kadarıyla yeterli olur.
İnsanlar seni uzun boylu sanacak. Çek.
Ya evet, 1.85 boyum serli boyumla.
Genel olarak iyi şu anda. Hiçbir şey yok. Gördün mü? Gitmiyor.
Bitti mi işi?
Gitmiyor.
Ay nasıl bağlandıysa. Bağlanma büyüsü mü yaptın bebeğim?
Gidecek mi?
Allah'ım aşık mı oldun Metin'e yoksa?
Az önce kolun haline bakayım.
<laughs> Metin aşık.
Oha.
Isırdı mı seni?
Köpek yaptı beni.
Diş mi onlar, tırnak mı?
Bilmiyorum. Anlayamadım. O kadar hızlıydı.
O an o hale getirdi yani.
<laughs> Gel gel gel.
Gidecek mi?
Gelsene be.
Gidecek mi?
Metin götürsün bari, aşık olmuş Metin'e.
<laughs> Aynen. Ah.
<laughs>
Ben niye götüreyim? Sen aldın hastayı. <laughs> Ay yatıyor da. <laughs> Allah yattı ya.
Allah.
Hakikaten yatıyor ya, kıyamam.
Özür diliyorum.
Her yer kameraman oldu ya. Özel hayat diye bir şey yok ya.
Al.
Burnumuzu karıştıracak yer bulamıyoruz. Bu nasıl bir yer ya? <laughs> Hayret bir şey ya.
Burnundaki tümörü gördük bu sayede.
<laughs> Ah, hadi kalkalım gidelim mi bebeğim? Hadi gel gidelim.
Metin'e
Hadi gidelim.
Hadi kalk bakalım.
aşık olmuş gerçekten.
Hadi gel bakalım. Hadi gel. Aferin. Yanımda.
Aferin sana.
Yanımda. Yanımda.
Yan yana, yan yana.
Aa, sanki ben sahibiyim. <laughs> Gel. Gel bakalım. Lan ne kadar...
Çok saçma bir video oldu bu ya. <laughs>
<laughs> Hayır ya.
Metin'in temizliği falan.
Karışmıyor. Ya zaten makine
<laughs>
Ama koyun yani.
bozuldu.
<laughs>
Tabii tabii.
Makine bozuldu. Ben yarın ne yapacağım?
Getir kliniğe.
Hayır açamıyorum. Makine açılmıyor. Kapak açmıyor.
Ne artık?
İçi su dolu. Pompa sıkma yapıyor.
Çekişle gireceksin camana abi.
Makine şey yapıyor.
Yok açılır açılır o.
Açmıyor kendi.
Zorlarsın.
Ya hiçbir şekilde açmıyor.
<laughs> Tornavida taka. Metin böyle yapmıyor mu bize? Biz de onu yapalım. Ya açarsın açarsın.
Çamaşır makinesi... Öyle şey olur mu ya?
<laughs>
Çamaşır makinesinde kaldı bütün üniformalar.
Ya arabanın arkasına bağla sürükle açılır o ya.
Yine sıkıştı 1000 lira 2000 lira neyse bakalım hayırlısı.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ha bu arada çok önemli bir bilgi vermem lazım. iPhone'lar su geçiriyormuş. Bunu bilin, herkes bilsin. iPhone'lar su geçiriyor. Ve sağlam su geçiriyor. Ve Apple'ın bana söylediği şey şu: iPhone SE için 3500 TL telefon değiştirme bedeli sundular. Tamire girmiyorlarmış. Herkese bilgilendirme vermiş olayım. 3500 TL'ye yeni SE veririz size isterseniz dediler. Ben de teşekkür ederim dedim. Garantisi marantisi dedim. Neyse öyle. Götürdüm başka bir yere, şu an yaptırıyorum. Güzel de bir firma. Eğer çok çok fazla memnun kalırsam, şimdilik memnunum. Çok memnun kalırsam adını veririm belki. Aşağıda link falan da koyarım belki. <laughs> Ve her yerde yine Metin.
Tıraş olacağım.
<laughs> Ciddi misin?
Ha.
Metin, param mı yok?
Hayır.
<laughs> Artı şey olsun. Aksiyon olsun amaç.
Ha yok öyle.
Nasıl mantar oldum?
O gün de bu da tıraş oluyor benim gibi.
Ha, birbirinize nasıl bulaştırdınız o zaman?
Bir şey olmuyor. Bulaştı mı? Hiç bak bakayım mantarlı mıyım? Yok değil. Çok basit.
Şaka bir yana bu arada hakikaten ekip burada tıraş oluyor bazen. Ve başka bir videoda da söylediğim gibi bu videonun içerisinde de bir daha söylüyorum. Bu çocuklara sahip arıyoruz.
Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Şimdi.
Şaka. Şaka mı lan?
Ne güzel benziyor değil mi?
Ama 52'ye 48 kimse... Ne?
Benziyor yamışlar işte.
%52 benziyor demiş. Hemen de nasıl şey çıkarttım.
Gene iyi.
Ama hakikaten benziyor lan.
Dobida TV paylaşmış.
Dobida TV diye bir Instagram kanalı var. Onu da görmüş oldunuz. Benziyor mu? Siz de yorumlayın. Anneciğim kafa lens mi?
Şey bu. Neydi o boyaların isimleri neydi? Saç boyaları.
Koleston koyu kestane 5 mi?
Bugün...
3-0.
Yok, kafa bayağı montaj gibi. Bedene bak. Tıfıl tımbolak. Adı ne?
Tamam. Hera.
Hera. Var mıymış kitle?
Var. Var ama şey yani ihtimal. <laughs>
Devireceksin.
Aynen. 7 yaşında zaten kendisi de. Bölgede tam böyle göğsün bu taraflarında sternuma yakın bir şekilde gerçekleşmiş. Var, kökü var gibi duruyor. Şimdi röntgene gideceğiz. Yani röntgene gitmemiz de kitlenin net bir cevabını vermeyecek bizlere ama en azından köken aldığı yeri bir görelim. Eğer farklı bir şey varsa, bölge büyürse de onunla alakalı operasyon düşüneceğiz. Cevabını ilah mıyız elimizle? Hocam bu şey iyi huyu, iyi huylu <laughs> falan diyor.
Pekala.
Ben şunu tutabilir misin? Hemen geliyorum.
İş röntgen, ultrason diyerek gidecek o zaman.
Nesi vardı?
Götü göbeği büyütmüşsün Hera. Bence
Yere alalım ya.
Çok
Yere alalım.
aşağı indirin.
korktum çok.
Yere alalım.
Aşağı indirin aşağı. Abi sen direkt aşağı indir.
Aşağı mı?
Ben alayım.
Tamam.
Dolansın aşağıda.
Ben korktum çünkü şu an.
Hoppa. Hoppacık gel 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 gel. Koş bakalım. Koştur koştur.
Metin sırtını duvara dayayarak iniyor.
Tıraş olacağım Adem var. Bir çıkmadı çıkmadı. Ne yapıyor banyoda adam?
Senin o götünü göbeğini yerim. Gel buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kaçan hayvanları yakalama uzmanı. <laughs> Ayşe.
Hayır. Hayatımda ilk defa hayvanı bir de burada tutuyorum.
Senin stajın nasıl gidiyor Ayşe? Herkese sorduk. Geçen gün izlemişsindir. İzliyor musun?
Hayır.
<laughs> Vay. Yakaladım şu an şak diye. Tamam, kınıyoruz seni o zaman.
Tamam.
Peki nasıl gidiyor? Stajı nasıl gidiyor?
Memnunum gayet.
Şaka bir yana canım, herkes izlemek zorunda da değil yani.
Ama izlesinler, çok güzel.
<laughs> Şimdi olmadı. Kafayı yedin. Gel.